Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yazmamın zemin rengi lacivertle. Tığlama ile ilgili daha önce istek üzerine bir video paylaşmıştım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak daha önce paylaştığım o videoyu izleyebilirsiniz. Bütün detaylarımı o videoda anlatmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın içindeki renklere göre iplerimi ayarladım arkadaşlar. Kenarına tığladığım ipim Altın Başak marka 530 numara lacivert. Şöyle ipimi göstereyim size. Kenar çimeninde bunu kullanacağım. Üzeri için kullandığım renkler Altın Başak 91 numara pembe, Altın Başak 356 numara yeşil, şöyle güzel bir yeşil tonu ve koyu hardal rengi Altın Başak 410 numara kullanacağım. Oyamı yaparken benim tercih ettiğim tığım 22 numara ama siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz oya yapmak için. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Güzel bir model olacak. Beraber başlayalım. Lacivert ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın. Onun dışında anlattığım sayılara göre gittiğinizde benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturdum. Şöyle tığ battının altından <clears throat> sık iğne ile girdim. İpimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkarak küçük bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnemi yapıyorum. Yanına üçüncü sık iğnemi yaptım. Üstüne iki zincir daha çektim ve bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Ara çimende şöyle göstereyim. 3 tane bu çimenden yapacağım. 1, 2, 3 zincirle başlıyorum. Biraz şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Bir defa doladım. Hemen sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğnemi yaptım. Üstüne iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Başlangıç için iki tane yeter ama aralarda hep 3 3 yaparak devam edeceğim. Üstüne bir zincir çektim. Bir örümcek yapalım. Örümceğimiz yan tuttuğumuzda iki tığ battı uzunluğunda oluyor. Şöyle yan tuttuğumuz zaman. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde Trabzanımı oluşturdum. Burada üzerine arkadaşlar, şurada ipimin katı açıldı, tekrar yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta trabzanımızın tepesinden 6 hatta 7 tane çekelim. 7 zincirimi çektim. Trabzanımın tepesinden tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü tekrar döndüm. Burada bir kere doladım. Oluşturduğum yuvaya geldim. Hepsini birden çıkıyorum. Bir kere doladım. Oluşturduğum yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki kere doluyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Şu ana kadar yaptığımız trabzan sayısı 5. Bir tane daha yapacağız. Yine iki kere doladım. Yine ikişer ikişer. 6. trabzanımı da yaptım. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü, yanına 4, yanına 5, 6. 6 tane sık iğne yaptık. Hemen yaprağımızı tutturuyoruz. Aynı yuvadan üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirle geri döndüm. Birazdan çiçeğimizi buraya yerleştireceğiz. Yeniden aynı yapraktan bir tane daha yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. Bir kere doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 kere doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 kere doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki kere doluyorum. Bu sonuncu olacak. Yine aynı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci sık iğnem. Yanına 3, yanına 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. Yaprağımı tamamlarken. Son 7. sık iğneyi de yine yuvamızdan yapıyorum. Şöyle oldu yaptığımız kısım. 2 tane yaprağımız, küçük bir çiçek yuvamız var. Şimdi trabzanımızdan aşağıya doğru 8 tane sık iğne yaparak iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. tığ battının altında. Burada tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum trabzanımın önünden. Yine trabzanımızın önünden ikinci, trabzanımızın önünden üçüncü sık iğnemizi yaptık. 2 zincirle hemen bir yandaki tığ battının altından da tutturup devam ediyorum. Şöyle göstereyim. 3 tane çimen, bir tane yuva yaparak devam edeceğim. Hızlı bir şekilde ben bu çimeni biraz arttırayım. Sonra beraber çiçeklerin yapımıyla devam edelim. Ben çimenimi biraz ilerlettim arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Şimdi yeşil iple başlayacağım çiçeğimin yapımına. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Örneğimizin ters yüzündeyiz. Ters tarafta şuradaki ilk yaprağımızın ucunda 5 zincir çekerek boşluk bırakmıştık. Buradan sık iğne ile ipimizi tutturalım. Şöyle üstüne 2 defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. Hemen 5 zincirimden girdim. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Üstüne bir zincir çektim. 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer. Bir zincir çektim. 2 defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer. Bir zincir çektim. 2 defa doladım. Dördüncü trabzanım. Bir zincir çektim. 2 defa doladım. Beşinci. Bir zincir çektim. 2 defa doladım. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Altıncı trabzanım. Bir zincir çektim. 2 defa doladım. İkişer ikişer çıkarak 7. Bir zincir çektim. 2 kez doladım. 8. Bir zincir çektim. 2 kez doladım. 9. Dışarıda fırtına var. Rüzgar sesini hiç duyabiliyor musunuz bilemiyorum ama çok fazla rüzgar var. 10 oldu. Yine aynı şekilde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Bir zincir çektim. 2 defa doladım. 11. Ters yüzde bu şekilde 11 tane trabzan yaptık. Sonra trabzanımızı yaptıktan sonra zincir çekmeden diğer yaprağımın ucuna da sık iğne ile tutturdum. Bir tane zincir çekip örneğimin düz yüzünü dönüyorum. Şöyle oldu. Düz tarafta hemen bir trabzan atlıyorum. Karşınızdaki bir zincirden giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Bir yandakine sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, geri döndüm. Sık iğne ile tutturdum. Bir sonrakine giriyorum.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Tutturuyorum yine. Aynı yuvaya. Hep aynı yuvamıza sık iğne ile geri dönüyoruz. Yandaki yuvaya girdik. Sık iğnemizle 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine kendi yuvasına ipimi tutturdum. Bir sonrakine geçiyorum sık iğne ile 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine kendi yuvasına tutturuyorum. Yine bir sonrakine 11 tane trabzan yapmıştım. Bu şekilde 10 tane kirpik oluyor. Sadece aralıkları kullandığım için 10 aralık var. 10 tane de kirpik olmuş oluyor. Bir sonrakine geçtim. 4 zincir çekiyorum. Kendi yuvasına. Bir sonrakine geçtim. 4 zincir çektim kendi yuvasına. Yine kendi yuvasından sık iğne ile tutturduk. Son kirpikteyiz. Burada da sık iğne ile önce yuvamıza giriyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kendi yuvasından kapattım. Burada oyamı bitirirken arkadaşlar bu şekilde bırakmıyorum. Şurada bir tane trabzandan önce bir boşluk var. O boşluktan da bir sık iğne yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Çiçeğim şu şekilde oluştu. Hemen şimdi diğer çiçeklerimi de yapacağım. Üçleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta örneğimiz devam ediyor. Yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık diyorum. Şimdiden herkese kolay gelsin.